Evet, çok kıymetli, kıymetli meslektaşım, kıymetli valim, değerli e, şube başkanımız, dernek başkanımız, kıymetli büyüklerim, hocalarım, değerli kardeşlerim, derneğimizin değerli üyeleri, e, ben de sizi en samimi, en içten duygularla e, sizleri selamlıyorum. Geçmiş bayramımızı kutluyorum. Rabbim sağlık, afiyet içerisinde, huzur içerisinde daha nice bayramlara eriştirsin inşallah hep birlikte. Şimdi insan aslında güçlü bir varlık değil. Zaten emeklemesi, yürümesi diğer yaratılanlara baktığınız zaman çok uzun süreli, zayıf bir varlık. Yalnızlık da Allah'a mahsus. İnsan sosyal bir varlık. Tek başına yaşayamaz. Bir grubun, bir topluluğun içerisinde bulunma ihtiyacı vardır. İşte bu doğal ihtiyaç nedeniyle bir dernekleşme, bir vakıflaşma, insanın içinden, doğa, doğasından gelen bir talep üzerine ortaya çıkıyor. Yani yukarıdan aşağı değil aslında. Aşağıdan yukarı insanın ruhunda, ruhundaki o eksikliği, ihtiyacı tamamlamak için nakıslığı böyle bir dernekleşme oluyor. Ee, İmam Hatip liseleri, İmam Hatip Liseli e, büyüklerimiz, kardeşlerimiz gerçekten bu geleneği de istikrarlı ve düzenli bir şekilde sistematik olarak yürütüyorlar. Covid nedeniyle bütün her yerde olduğu gibi bazı aksamalar oldu ama sonra e, bu tip e, derneklerimiz e, bir araya geliyorlar. Dernek üyelerimiz bir araya gelip geçmişi, geçmişin o hatıralarını, güzel hatıralarını yaşıyorlar, anıyorlar. Bakın o kadar sınavlar oldu gençliğimizde, çocukluğumuzda. Yüksek puanlar aldık, düşük puanlar aldık, karneler aldık, diplomalar aldık. Ne kaldı geriye? Geriye birkaç dostun güzel sohbetimiz, güzel anılarımız, arkadaşlıklar kaldı. Aşklar da kaldı, o başka mesele. O şu anda gündem maddemizde yok. Ama gerçekten şimdi düşünüyorum şahsen, İlkokul arkadaşlarımdan birkaç tanesini hatırlıyorum. Onlarla güzel vakit geçirdiğim, güzel eğlendiğim günleri, saatleri hatırlıyorum. Ortaokulda öyle, lisede öyle. Dersler, notlar aklımda değil, kalmadı. Demek ki insana ait şeyler şu anda burada yaşadığımız şeyler. Bunun için buradayız. Ee, bu bizim e, toplumumuz bir e, topluluğu arzu ediyor, bir arada olalım diyor. E, bunun da gereğini yapıyoruz. Gelenekler, etimoloji önemli. Bakın gelen, gelene ekleme. Ama neyi ekleme? İşte burada güzel olan davranışları, güzel olan büyüklerimizden gelen alışkanlıkları devam ettirmek. Bunlar güzel e, davranışlar. Güzel davranışlar da bulaşıcıdır. Bu da örnek olsun. Diğer mezunlarımız da var. Lise mezunlarımız var, fen lisesi mezunlarımız var. Ee, Yani Sosyal Bilimler Lisesi'nde bu sene açıyoruz inşallah. Dileğim onlar da böyle mezuniyet günleri e, kursunlar, yaşasınlar. Bunun neye faydası var? Hem hafızamızı canlı tutuyoruz. Güzel günlerin o neşesini yaşıyoruz anlık olarak. Hem de burada istişare ederek bu okudukları okulun daha iyi okuyan çocuklarımızın kendilerinden, siz kendilerinden daha iyi imkanlarla, daha kaliteli bir eğitim almaları amaçla, amacıyla bu okulun e, yeniden regüle edilmesi, yeniden yeni imkanlara kavuşması için bir bütçe oluşturduklarını düşünüyorum. Yani burada bir eksiklik de görüyorlardır. Tabii bu mukayese ediyorlardır. Değişik değişik yerlerde okullarımız var. E, her şeyde dört dörtlük değiliz. Bizden daha iyiler var. Biz de bazılarından daha iyiyiz. Sinop olarak demek istiyorum. Mutlaka arkadaşlarımız bu okulu şimdi gezecekler. Bakacaklar kütüphanesine, laboratuvarına, fiziki mekanlarına. Diyecekler ki ya şu derslik daha iyi olabilir. Şu dersliğin daha eksikliği var. Bu dersliği biz birleşerek daha güzel bir imkan, imkanla yeni bir e, ders araç gereçlerle donatarak daha kaliteli bir eğitim verebiliriz. Öğretmenimize fizik, kimya, biyoloji, tarih öğretmenimize daha güçlü destek verebiliriz. Onu motive ederiz. Şeklinde düşünceler oluşacağını düşünüyorum. Yani burada kazanan çok fazla. Hem katılanlar e, dostluklarını pekiştirerek kazanıyorlar. Hem dernek başkanımız böyle bir topluluğu ortaya koyduğu için, bir araya getirdiği için o mutluluğunu yaşıyor. Hem de kurumsal açıdan okul müdürümüz burada değilmiş ama mutlaka bir ya e, ayvazı, yaveri buradadır diye düşünüyorum. Yani evet, yardımcısı buradadır. O da fırsat, fırsat pazarı var burada. Hemen pazarı kuracak. E, bir ihtiyacı çıkaracak. Hemen bütçe oluşturacak. E, o talebi hemen ortaya koyması lazım. Bu kadar kişi bir arada bulunca da insanın aklına tabii biliyorsunuz ihtiyacı karşılama ihtiyacı ortaya çıkar. Bence bunu da gerçekleştirmek lazım. Ee, tekrar e, geçmiş bayramı mübarek olsun. Ee, Allah sağlık sıhhat versin. Bazıları şuna inanıyor. İnançla bilim bir arada olmaz. Biz de diyoruz ki tam tersi. Bizim dinimiz akıl dini. İnançla ilim, bilim bir arada olabilir. Bunun örneklerini ülkemizde İmam Hatip Liseleri bunu gerçekleştiriyor. Somut örnekleri. Dolayısıyla bunu devam ettirmekte bu geleneği fayda var diye düşünüyorum. Tekrar geleneğimiz devam etsin. Dostluklarımız, bir arada buluşmalarımız, pilav günlerimiz, mezuniyet günlerimiz devam etsin diyorum. Birliğimiz, beraberimiz aksamasın diliyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Abimize e, konuşmalarını yapmak üzere söz hakkı. Buyurun.
Teşekkürler. Sayın Valim, çok kıymetli kardeşlerim. Efendim, bir mezunlar buluşmasında sizlerle beraber olmaktan dolayı ben de çok mutluyum. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Öncelikle aramıza e, katılarak bize şeref veren Sinop Valimiz Doktor Mustafa Özarslan Bey'e teşekkür ediyorum sizler adına. Ee, öğretmenlerimizden, eski emektar öğretmenlerimizden şu anda bilmiyorum. Ee, bir Eser hocamız var yanımda. Sayın Eser Sevinç İngilizce öğretmenimiz var. Ona e, tabii ki ayrıca özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu organizasyonu yapan işte Önder Başkanımız İsmail Aksoy ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Efendim, hızlıca birkaç şey müsaadenizle söylemek istiyorum. Bu müessese tabii ki eski haliyle çok hatıralarımızın olduğu, çocukluğumuzun, kısmen gençliğimizin geçtiği bir müessese. Burada herkesin çokça hatırası var. Buralardan, yani Anadolu'nun işte ücra bir köşesinden çıktık. Herkes kendi kabiliyeti, gayreti çerçevesinde bir yerlere geldi. Bir meslek sahibi oldu. Biz de işte üniversite okuduk. Belli görevler yaparak Türkiye'nin e, dört bir tarafını dolaşarak bugünlere geldik efendim. Yani bunu çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama burada Eser Hocam buradayken e, ona özel bir tabii ki teşekkür etmem lazım. Şimdi biz lise yıllarında işte üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Gireceğiz ama bize yönlendirecek, rehber olacak kimse yok. O zaman Eser Hocam'ın şöyle bir e, sözü olmuştu, o kulağımıza küpe oldu. Hiç unutmadım. Yani işte siz işte o zaman altmış yedi tane vilayet var. Bu altmış yedi vilayetten birinin işte başında olmanız lazım. İşte vali olacaksınız, kaymakam olacaksınız. Böyle bir şey söyledi bize. Ondan sonra biz de üniversite sınavına girdik. Tezkiyesi yaparken bunları düşündük tabii. Allah da nasip etti. Yani o zaman bir şekilde buralardan çıktık. Allah nasip etti, bir yerlere geldik. Öncelikle onu bir belirtmek istiyorum burada. E şimdi İngilizceyi bana sevdiren kendisidir. Ben İngilizcem çok şükür biraz yatkınlığımız da vardı belki ama İngilizcem iyidir. Yani yurt dışına falan da gittik. İşte yüksek lisans yaptık falan. Hayatımızın en az iki senesi yurt dışında geçti. Hep o İngilizcenin şeyini yedik yani. Bak bu lisede öğrendiğimiz. Birçok arkadaşım bunun kıymetini belki bilemedi de. Çünkü onların ödevlerini de biz yapardık. Yani o zaman hocam bize ödev verirdi. Onları tercüme yapmaya çalışırdık. Böyle cebimizden sözlük eksik olmazdı. Böyle diyaloglar vardı, İngilizce diyaloglar, diyor karşılıklı konuşmalar. Hocam bize derste bunları bütün sınıfa tekrarlatırdı.
Ezberletirdi. O zaman çok anlamsız gelirdi böyle. Ya bu niye bu hoca bunları bize bütün sınıfa tekrarlatıyor, anlatıyor, ezberletmeye çalışıyor derdim. İnanın hala o yıllardan bize hocamın ezberlettiği diyaloglar hala aklımda, yani unutmadım.
Tuhaf tuhaf bir şey oldu.
Evet.
Mektebin hocaları.
Yani, yani şimdi tabii ki eğitim başka bir şey. Yani biz şimdi burada eğitimi tabii ki eskiden belki daha mı iyi yapıyorduk? Artık onu eğitimciler e, değerlendirir, bilemiyorum. Tabii bir ayağı öyle ama bir ayağı da tabii ki en önemli şey de e, iyi insan olmak, topluma, e, millete faydalı insan olmak ki bu müesseseler zaten o manada çok büyük bir misyon ifa ettiler. Yani hamdolsun memleketimizin her köşesinde, her kademede tepeden tırnağa e, bu müesseselerden mezun olan milyonlarca insan hizmet etti, ediyor, etmeye devam ediyor. Evet, bu vesileyle üzerimize emeği geçenleri hayırla yad ediyoruz. Rahmetli olanlara rahmet diliyoruz. Bize düşen hala tabii ki son nefesimizi verene kadar bir görevimiz var. Yani bir kenara çekip de biz zevk-i safa içinde yaşamak gibi, yani bu dünyadaki ömrü bu şekilde tamamlamak gibi bir lüksümüz yok arkadaşlar. Yani herkes kendi bildiği ne iş varsa onu en iyi şekilde yapmaya çalışarak ömrünü tamamlayacak. Bildiğiyle, onu yaşayarak en azından çocuklarını yetiştirir, çevresine faydalı olur vesaire. Yani İmam Hatip Lisesi mezunu olanlar tabii ki bunu çok daha iyi bilmesi, anlaması lazım. Bugün içinde yaşadığımız toplumda buna çok ihtiyaç var. Evet, bu vesileyle tekrar sizleri gördüğüme ben de çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu buluşma hayırlı olsun. İnşallah bundan sonrakilerde de yine katılmaya gayret ederiz Allah ömür verirse. Ama bir kardeşiniz olarak her zaman söylediğimiz şeyi tekrar ediyoruz. Yani bakın biz siyasetçi değiliz. Son zamanlarda ufak bir şey denememiz oldu ama yani o da olmasa daha mı iyi olurdu bilemiyorum Sayın Valim. Ee, ama bir tecrübe oldu. Ama şunu görmüş olduk. Bakınız yani burada memleketimizde yaşayan binlerce insanın en azından e, sevgisini, teveccühünü, saygısını, yani güzel duygularını ifade etmesi bizi mutlu etti. Sonuç oldu olmadı ayrı bir şey. Ben şu anda çok rahatım. Sorumluluğu üzerine alanlar tabii ki düşünsün. Evet, sonuçta her birinizin bizim için ayrı bir yeri var. Sizin için yapabileceğimiz bir şey olursa her zaman yedi yirmi dört bize ulaşma imkanınız var. Bundan lütfen çekinmeyin, sarfı nazar etmeyin. Kapımız her zaman her daim açıktır, gönlümüz açıktır. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun, var olun. Bu vesileyle bütün hocalarımı da, değerli arkadaşlarımı, Sayın Valime de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Bizi birbirimize ve geçmişimize daha da iyi bağlıyor. Bugün bu araya geldiğimiz ve kutladığımız bu özel günde bu değerli mirasımızın da bir parçasıdır.
Bu güzel günü birbirimizi daha iyi tanımak, dostluklarımızı pekiştirmek ve birlikte eğlenmek için bir fırsat olarak değerlendirelim. Unutmayalım ki birbirimize ne kadar değer verirsek o kadar mutlu ve güçlü bir camia oluruz. Bu vesileyle bu güzel topluluğu bir araya getirmek için iki bin yedi yılında bu derneği kuran ve öncülük eden Yüksel Sandalcı abime ve ekibine şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Öyle bir iş yaptılar ki ve tohum attılar ki tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın, hey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın diyen şair Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi güzel işlere imza atmamıza da kendileri vesile oldular. Allah hepsinden razı olsun. Yüzlerce gence ulaştık ve ulaşmaya devam edilecek ve edeceğiz. Bizden sonra da bizden sonrakiler bu bayrağı dalgalandıracaklardır. Bu özel günü düzenleyen ekibime ve yönetim kuruluna ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca benim için çok büyük önem arz eden özellikle Türkelili mezunlara ayrı ayrı çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bize, okullarımıza ve derneğimize vermiş oldukları maddi ve manevi desteklerinden dolayı Allah hepsinden razı olsun. Allah hepinizden de razı olsun. Allah hepinizin kazançlarına bereket, vücutlarına sağlık ve afiyet versin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoş ve esen kalın. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet olun.